Diyalog sorularında boşluğa yakın ifadeye odaklanacağız. Özellikle boşluktan sonraki ifadeye. Tabii ki diyaloğun tümünü hızlı bir şekilde okumakta fayda var ama odaklanacağımız yer boşluktan sonraki ifade olacaktır. Şimdi ne demiş boşluktan sonra? That's smart. I'll go look for one now. Ne demek bu? Vallahi bu akıllıca. Şimdi gidip bir tane arayacağım. Buradaki anahtar ifade look for one, yani bir tane arayacağım. Demek ki Helen Tim'den önce çoklu bir varlık kullanmış ki Tim de diyor ki gidip bir tane arayacağım. Dolayısıyla Tim'in gidip arayabileceği bir çoklu, bir çoğul varlık arayacağız. Baktığımda B'de free activities var. Yani ücretsiz aktiviteler. D'de de ask another classmate, başka bir sınıf arkadaşına sor. Bundan sonra da yine gidip bir tane arayacağım denilebilir. Önceki ifadelere de bakmak durumundayım. Bakalım. Boşluğun öncesinde how do you do that? Bunu nasıl yapıyorsun? Bu işime yaramaz. Helen'in sözüne gitmek durumundayım. Living on a budget, yani bir bütçeyle yaşamak is a real skill. Gerçek bir beceri, but it is possible. Ama mümkün demiş. Look at me, bana bak kardeşim demiş. I managed to survive. Yani ben hayatta kalabiliyorum. And even have fun. Hatta eğlenebiliyorum. Nasıl? Without a scholarship, bir burs olmadan ya da yarı zamanlı bir iş olmadan hatta eğlenebiliyorum demiş. Buradaki have fun without a scholarship or a part-time job önemli bir ifade. Yani yarı zamanlı bir iş olmadan ya da burs olmadan hatta eğlenebiliyorum demiş. Şimdi devamında Tim demiş ki bunu nasıl yapıyorsun? Devamında Helen D ile gitmez yani. Senin beni örnek alabileceğini, örnek alman gerektiğini zannetmiyorum. Git başka bir sınıf arkadaşına sor. Yani mantıklı bir devamiyet söz konusu değil. Sonrasında Tim diyor ki aa zekice ben gidip bir tane sınıf arkadaşı arayayım mı diyecek. Mantıksız. Dolayısıyla B'yi denemek durumundayım. B'de ne demiş? I find free activities in the student paper. Öğrenci bülteninde ücretsiz aktiviteler buluyorum. Gerçekten eğlenceliler diyor Helen. Tim de diyor ki bu akıllıca, şimdi gidip bir tane aktivitede ben bakacağım diyor. Öncesine de uyuyor. Dolayısıyla doğru cevap B olacaktır. A niye olmaz? Yani araya evde oturup film izliyorum ya da dese bile devamında bu akıllıca şimdi gidip bir tane arayacağım olmaz. Bir de yukarıda scholarship, part-time job'la ne alakası var evde oturup film izlemenin? A gitti. C'ye baktığımızda yani yemek yapmayı gerçekten sevmiyorum ama çok daha ucuz. Dışarıda yemek yapmaktan kaçının. Hadi yukarıya uymuş olsun yani bir bütçeyle yaşamak ama devamında yani burs olmadan, yarı zamanlı iş olmadan eğlenebiliyorumdan sonra kalkıp dışarıdan yemek yemekten kaçının demez. Dese bile devamında bu akıllıca şimdi gidip bir tane arayacağım olmaz. C'yi de eledik. D'ye baktığımda bence beni örnek almamalısın. Biraz önce demiştik zaten. Yani gidip bir başka sınıf arkadaşına sor dedikten sonra zekice gidip bir tane bulayım demez. Artı yukarıyla alakası yok. D de gitti. E'ye bakalım.
Ablam her okul ayı bana harçlık gönderir demiş. Ondan sonra da zekice gidip bir tane arayacağım. Olmaz. Yani gidip bir tane ablamı arayacağım. Saçma. E de gitti. Doğru cevap B olacaktır. Evet. Birebir cümleleri yorumlamak istiyorum. Tim ne diyor? I don't spend a lot. Çok para harcamıyorum. But even so, ama böyle yapsam bile ayın sonuna geldiğinde bana bir şey kalmıyor diyor. Maybe I should find a part-time job. Belki yarı zamanlı iş bulmalıyım. Helen ne demiş? Bütçene göre hareket etmek gerçek bir beceridir. But it is possible, ama mümkündür. Bana bak demiş, ben hayatta kalmayı başarıyorum. Hatta yarı zamanlı iş olmadan ya da burs olmadan eğlenebiliyorum. Tim de merak ediyor. How do you do that? Bunu nasıl yapıyorsun Helen'cim diyor. Helen de diyor ki, valla öğrenci bülteninde ücretsiz aktiviteler buluyorum. Gerçekten eğlenceliler diyor. Tim de diyor ki that's smart, bu akıllıca. Şimdi gidip bir tane ücretsiz aktivitede ben bulacağım. Doğru cevap B olacaktır. Evet, boşluktan sonra Justin'in söylediğine bakalım. Ne diyor? It sounds like a science fiction movie rather than a detective one. Yani dedektif filminden çok bilim kurgu filmi gibi geliyor bana demiş Justin. Kenneth ne demiş ki Justin bunu diyor? O zaman Kenneth'in dediği söz içerisinde dedektif filminden çok bilim kurgu filmi olabilecek bir film türü olması gerekiyor. Yani burası çok önemli, altı çizili ifade. O zaman B'yi söylemiş olabilir Kenneth. Yani last night, geçen gece bir fragman izledim. I saw a trailer for an interesting detective story where the police used augmented reality to investigate crime scenes. Yani polisin suç mahallini araştırmak için artırılmış gerçeklik kullandığı enteresan bir dedektif filmi izledim diyor geçen gece. Bundan sonra Justin bu sözü söyler. Ya arkadaş, bu film bana yani dedektif filminden çok bilim kurgu filmi gibi geliyor demiş. Çünkü augmented reality bizi a science fiction ifadesine götürüyor. Artırılmış gerçeklikle bir film yapılırsa bu film yani dedektif filminden çok insana bir bilim kurgu filmi gibi gelebilir. Dolayısıyla doğru cevap B olacaktır. Bir de a trailer ifadesi, yani fragman ifadesi bizi it'e gönderiyor. See it today. We could go and see it today. Bugün gidip onu izleyebiliriz. O dediğimiz ifade a trailer, fragman olacaktır. Şimdi diğer seçeneklere bakalım. A olur mu? Evet, sıra dışı filmleri bu ay izlemiş. Yani birkaç film izledim diyor. Ama şu uzay istasyonundaki bir dedektifle ilgili olan en iyisiydi. Bundan sonra kalk da biz dedektif filminden çok bilim kurgu filmi gibi geliyor demeyiz. O kadar demeyiz. Yani B varken A'ya gitmeyiz. A'yı eledik. C'ye bakalım. Yani içerisinde hayal edilebilecek her türlü muhtemel en kötü senaryoyu barındıran bir dedektif filmi var. Ben bunu biliyorum diyor. Bundan sonra dedektif filminden çok bilim kurgu filmi gibi geliyor bana Justin demez.
C'yi de eledik. D'ye bakalım. In fact, hatta diyor, yani bir science fiction, yani bir bilim kurgu filmi şu anda diyor galaksiler arası bir savaşla ilgili diyor. Oldu diyor. Her ne kadar eleştiriler onun iyi bir film olmadığını söylese de gidip izleyebiliyoruz diyor. Bundan sonra dedektif filminden çok bilim kurgu filmi gibi geliyor demeyiz. D de gitti. E'ye bakalım. E'de ne diyor? Şu internette öde izle filmleri var ya. Oradan diyor dedektif filmleri izlemek bana daha mantıklı geliyor. Ben diyor iyi bir film bulmak için filmlere göz atmayı internetten seviyorum diyor. Bundan sonra kalkıp da yine dedektif filminden çok bilim kurgu filmi gibi geliyor bana demez. Dolayısıyla doğru cevap B olacaktır. Bu sefer boşluk ikinci sırada. Ben yine de devamındakini okuyacağım. Lindy ne demiş? You are right, haklısın. Edith demiş, haklısın. Güzel şeyleri yapacağınızı bildiğinizde, yani tatile gittiğinizde size eğlendirecek güzel şeyler yapacağınızı bildiğinizde bir rahatlık hissi yaşarsınız, bir memnuniyet duygusu yaşarsınız demiş. Yani işin içerisinde bir things olayı var. Sizi mutlu edecek şeyler. O zaman Edith'in bu şeyleri söylemesi gerekiyor ki Lindy bir fikir, paralel bir fikir, buna artı bir fikir sunsun. Evet, böyle şeyleri yapmak sizi eğlendirecektir. İşte o şeyler ne? Bu şeyler D'de var. Güzel yerleri görmek, lezzetli yiyecekler tatmak ve iyice dinlenmek. D'yi tamamen yorumlamak istiyorum boşluğa koyup. Lindy ne demiş ilk başta? Seyahat mutluluğu demiş, daha planlama aşamasında en yüksek seviyeye ulaşır. Sonra Edith D ile devam ediyor. Sure diyor, elbette diyor. Hatta diyor güzel yerleri görmek, lezzetli yiyecekler ve de iyice dinleneceğini bilmek bile senin ruh halini ciddi anlamda arttırabilir. Yani seni mutlu edebilir. Linda demiş ki çok geçmeden seni eğlendirecek güzel şeyleri yapacağını bildiğinde rahatlık hissi yaşarsın diye Edith'in D'deki sözüne ek bir ifade sunmuş. Yani onu onaylamış. Daha sonra Edith de demiş ki bir tatil planlamak ya da bir seyahat planlamak kesinlikle eğlenceli olabilir ve herkes için heyecan verici olabilir. Yani birbirlerini sürekli destekleyerek, onaylayarak gidiyorlar. Böyle bir diyalog. Şimdi diğer seçeneklere bakalım. A olur mu? Hatta diyor sen eve döndüğünde bile aynısı yaşanır diyor. Yani şunu anlarsın, enerjin ve coşkun artık bir aradan sonra artmıştır. Bu da seni oldukça mutlu yapar dedikten sonra Lindy haklısın. Seni eğlendirecek güzel şeyleri yapacağını bilmek rahatlık hissi verir. Olmaz. Zaten eve dönmüş. When you return home diyor. Olmaz. B'ye bakalım. Sanırım diyor bu dediğin şey planları iyi yapıp yapmadığına bağlı diyor. Yani Lindy'nin ilk sözüne uyar mı? Bu uyabilir. Çünkü Lindy demiş ki seyahat mutluluğu daha planlama aşamasında en yüksek seviyeye ulaşır.
B ile devam ediyoruz. Bu diyor senin bir şeyleri iyi planlayıp planlamadığına bağlı. Yani kabiliyetine bağlı. Sen diyor eğer ki iyi bir organize insan isen mükemmel bir tatil planı yani seyahat planına sahip olacağını düşünmek, görmek şaşırtıcı olmaz. Devamında haklısın deyip de devam etmez. Yani haklısın. Seni eğlendirecek güzel şeyleri yapacağını bildiğinde rahatlık hissi yaşarsın demez. Yani çok uymuyor. D varken B'ye gitmeyiz. C'ye bakalım, gerçekten mi, dürüst olmak gerekirse diyor ben stresi hissediyorum diyor. Yani nereye gideceğim, işte ne kadar para harcayacağım ve de güzel bir otel bulup bulamayacağımı düşünmek diyor bana stres veriyor. Bu zaten olumsuz bir ifade. Ardından Linda haklısın deyip de olumlu bir ifadeyle devam etmez. C'yi de eledik. E'de ne demiş? Bugün demiş seyahat acentaları demiş müşterilerine sonunda mutluluk yaşayacakları birçok alternatif sunuyor demiş. Bundan sonra kalkıp da haklısın, seni eğlendirecek şeyleri yapacağını bilmek sana rahatlık hissi verir demez. Bir de öncesine de uymuyor. Yani Lindy'nin ilk sözüne de uymuyor. Tatil heyecanı daha planlama aşamasında tatilin verdiği mutluluk yani seyahat mutluluğu en yüksek seviyeye ulaşırdan sonra kalkıp bugün seyahat acentaları birçok alternatif sunuyor falan devam etmez. E'yi de elemiş olduk. Dolayısıyla doğru cevabımız D olacaktır. Şuradan bakarak da hemen yapabilirdik soruyu. Travel happiness, seyahat mutluluğu. Daha sonra D'deki boost your mind, ruh halini arttırmak. Lindy'nin a feeling of contentment, yani bir rahatlama, mutluluk hissi, bir memnuniyet duygusu. Sonrasında Edith be fun and exciting diyerek olayı bitirmiş. Eğlence ve heyecan verici. Bu ifadelerden giderek de hemen D'nin doğru cevap olması gerektiğini anlayabiliriz.